Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün Fakir Heroic iki bin dört yüz watt elektrikli süpürge makinesinin e, bakımını yapacağız ve sökümünü yapacağız. Şimdi bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu süpürge için bunun çekmemesinin tek sebebi bunun ön tarafındaki filtre. Bakın şurada bir filtre olması lazım. Şu yeni filtresini getirdim. Eski filtresini bulamadım. Ee, eski filtresinde komple o yıkanmış, e, HEPA filtrelerin gözenekleri kapanmış, hava geçirgenliği yok. Bu ön taraftan motora bir hava geçirgenliği olmadığı zaman tabii ki bundan çekim beklenemez. Yani, e, bu makinelerin en kritik parçası bu arkadaşlar. Ve en kritik parçası bu olduğu için de pahalı açıkçası şu filtre. E, size gösterdiğim gibi içini kesip tekrardan HEPA filtre yapabilirsiniz en ekonomik olarak. Onun dışında bu makinenin herhangi bir sorunu yok. E, şu arka filtresine baktığımız zaman zaten sünger. Bakın arka filtreden toz çıkmış zaten. Ee, bunun dışında makinemiz çok iyi. iki bin dört yüz watt, yani çok güçlü bir motora sahip ürün. Ee, bunun şimdi bakımını yapacağız arkadaşlar. Yıkayacağız. Çünkü neden? İçerisi e, belli bir zaman kullanımdan kaynaklı kirlenmeler var. Ee, iç tarafta da mesela şurada renk değişikliği olmuş. Yani süngerin bir renk değiştirme durumu var. E, motorumuzu bir sökelim, temizleyelim. Dış süngerleri varsa onları sökelim diye bu videoyu çekiyoruz. Bu alttan boşaltılıyor zaten. Bu hazne arkadaşlar yıkanabiliyor. Bütün toz hazneli süpürgelerin hazneleri yıkanabiliyor. Sadece alt tarafta otomatik temizleme özelliği olan kısımlarda motor var mı yok mu ona dikkat edin. E, motor olanlar temizlenemiyor. Islak mendille silmeniz lazım. Ama motor yoksa normal sökerek temizleyebilirsiniz. Şimdi makinemizin sökümünü gösteriyorum. Arkadaşlar ön tarafta iki, orta kısımda iki ve arkada şurada bir tane var. Diğeri de muhtemelen düğmelerin altında. Toplam altı vidası olduğu düşüncesindeyim. Şimdi e, biz gördüğümüz vidaları bir sökelim. Sonra yukarı doğru hafiften ittikten sonra zaten e, kastırılan kısımları buluruz. Ona göre hareket ederiz. Şimdi bu vidaların kaybolmaması için herhangi bir kap poşet kullanın. Şöyle poşet kullanıyoruz.
Şu ön tarafta bir tane tork tornavidasıyla sökülecek bir e, aparat var. Bakayım. T yirmilik arkadaşlar. T yirmi tork tornavidasıyla sökülüyor burası. Bakın şöyle göstereyim. T yirmi tork tornavidası. Ucu da şu şekilde. Bakın ucu şu şekilde. Ben ortası delikli seçerim her zaman. Çünkü çoğu zaman delikli çıkıyor. Bunları e, detaylıca gösteriyorum. Çünkü her videoda yeni bir izleyiciyle karşılaştığımız için e, tornavida nedir ne değildir bu soru işareti aklında kalmasını istemiyorum. Şimdi arkadaşlar şu düğmemizi bir sökelim. Evet, burada bir düğmemiz var. Şey, e, vidamız var. E, bu vidamızı da bir sökelim. Ondan sonra yukarı doğru bir kaldırıp makinenin sökümüne bakacağız. Şimdi bu ön kısımdan kaldırdığımız zaman şu sol tarafta bir zorlanma var. Şimdi altına falan vida yok. Belki klips olabilir. O yüzden tornavida ile biraz yoklayacağım. Allah Allah. Heh. Gerçekten zorladı bizi. Arkadaşlar şöyle çıkarıyorum. Bakın. Şurada bir klipsi var. Ama klipsi çok sağlam. Beni cidden zorladı. Ee, oturduğu yeri de göstereyim. Şurası, şu yuvaya oturuyor. Şuradan artık kendinize doğru çekiyorsunuz biraz. Çekip yukarı kaldırmaya çalışıyorsunuz. Of. Toplamda iki, dört, beş ve altı tane vidasını söktük. Bu dış kabımız bu şekilde. Bunu güzelce yıkayacağız şimdi. Bakın üzerine tozlar birikmiş. Şunları bir süpürelim. Tamam, bunu süpürdükten sonra şu kalanları zaten söküldükçe çıkar. Ee, şunun kartı burada. Bakayım sabit mi? Bir tane, bir tane vidası var burada. Şu vidayı bir sökelim. Hı. Ufak tatlı bir vidası var kartımızın.
Sonra burada motora giden kablosu var. Şu kablo var motora giden. Ee, bu yukarı gidiyor. Şurada şu parçamız hava valfi görevini görüyor. Şurası sensör. Tamam. Şimdi şu üst kısım için şu makarayı kaldırıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz plastiğimizi hafifletip çıkarabilirsiniz. Bakın bunların üzerinde hep tozlar var zaten. Şu kablolarımızı çıkaralım. Makaramız basit arkadaşlar. Bu makine güzel. Ben beğendim. Bu makaramız basit. Şuradan sökersiniz. Zemberek bulursunuz, değiştirirsiniz. Makarada sorun çıkarmaz. Kablo iç kısımları tamir edeceksiniz. Burayı sökersiniz, çıkarırsınız. Ee, kolay söküm takımı bakımından bu makineyi tuttum. Sadece şu kısmı biraz kastırmanız lazım. O da olur. O da süpürgenin nazıdır arkadaşlar. Şimdi sökmeye devam ediyoruz. Şurada parçalarımızı ayırdık. Şu motora bağlanıyor. Şimdi motoru sökelim. Burada bir. Burada iki. Burada üç. Burada dört. dört tane şey var. Bakayım motoru tutuyor muhtemelen. Şurada üç tane vidası var. Arkadaşlar daha önce bu makine sökülmüş. Neden derseniz burada bir vida eksik. Ee, ya da fabrika eksik koydu, bilemiyorum. Ama e, muhtemelen sökülmüş çünkü vidası konmamış buraya. E, bu tarzda süpürgelerin sökülüp sökülmemesi bir önceki ustanın hareketine göre algılayabiliyoruz. Şu teknik çok güzel. Altına sünger olması. Bakın. Burayı güzelce sabunlayacağız, temizleyeceğiz. Süngerini temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi süpürgenin genel olarak içinin temiz olduğunu görüyoruz. Doğru mu? Bunun sebebi işte bütün pisliği aslında ee, ön filtrede tutmasından kaynaklı. Bu makineleri sevmemin sebebi de bu aslında. Bu şimdi açtığımızda en fazla siyahlık çıkar. O da kömürünün siyahlığıdır. O da kullanıma bağlı gayet normal bir durumdur. Bu tarzda bir e, süpürge alacaksınız arkadaşlar. Hani şu satılıyor yüz lira örnek veriyorum. Ama içini yaparsanız on liraya on beş liraya mal edebilirsiniz. Bu yüzden ekonomik olur kendiniz yapmanız.
Şöyle şurada silikon bir parçamız var. Buradan motorumuz, ha, bu ön tarafımızın contası. Yalnız motorda çok kaliteli bir motor geldi arkadaşlar. Bu motorlar Electrolux'ün kullandığı modellerden. Yani bunda Electrolux'ün kullandığı süpürge motorunu kullanmışlar. Gerçekten tebrik ettim. Ama işte kablosunu çok kısa tutmuşlar. Gereksiz. Oh, sarstı bizi. Şöyle bakıyoruz. Burada genel tozlar var ya. Bu tozları zaten bu kadar ince tozları tutma imkanı yok süpürgenin. Tutmasına da gerek yok yani. Bu plastiğimiz bu şekilde. Bunu yıkayabiliriz. Şu contalarımız var. Bunları kaybetmeyelim. Ee, bunlar temizlenecek güzelliğine. Motorumuz genel olarak temiz arkadaşlar, dediğim gibi. Ha, şurada tüylenme var bakın. Şöyle süpürünce görürsünüz. Arkadaşlar yeni favorilerimden birisi. Neden derseniz, yani çok az parçası var. bir, iki, üç ve şu parça belki bu, bu parça dört. dört tane parça yıkayacağız suyla. Gerisi zaten iki parça sünger. Ve bakın yani, ee, makine ya çok temiz kullanmışlar ya da gerçekten, e, makineyi koruyabilmişler. Tabi bakın şimdi içinden, e, şeyleri çıkaracağım. E, tek sıkıntı ön filtrenin iyi bir şekilde kontrol edilmesi. Şimdi bakın burada, e, motora, e, tozlar gitmiş. İşte bu tozları, e, siz kendiniz söktüğünüz zaman temizlersiniz. Bu tozlar birikti, biriktikçe, e, balans yapar. E, ve sesler yükselmeye başlar. Arızalar vermeye başlar. E, pervanezin yapısını bozmaya başlar. E, birçok sakıncalı durumu var.
Bunu güzel hava kompresörüyle, e, içerisini temizlerseniz ve plastik aksamlarını yıkarsanız bence muazzam. Fakir mesela genelde fakirin makaraları bu tarzda. Bu çok güzel bir şey bence. Ee, çok karmaşık yapılara gerek yok. Kırılınca yapılamıyor falan. Bunlar yapılabiliyor. Güzel, kolayca temizlenebiliyor. Süngerleri temiz, filtresi temiz. Tek sadece masraf bu. Bunu da ben size gösterdim. Kendiniz yenilersiniz. Önüne de bir de sünger atarsınız. Mis gibi. Şu kalıbı kaybetmeyin çünkü pahalı. Ee, bunun dışında zaten üst tarafı da e, şurada tozlanmalar var genel. Bunlar normal. Bunların yıkamasını yapıp e, montajını yapacağız. Arkadaşlar şimdi süpürgemizin geri montajını yapacağız. Şimdi e, önce motoru takmayla başlayalım. Şimdi bu motor koruma süngerimizi bir takalım. Şimdi mavi kablolarımızı buradan geçirdik içine doğru. Motorumuzu ön tarafındaki bölmesine yerleştiriyorum. Buradan soketlerini takıyorum. Şimdi arka kapağını takacağım ama şu lastiğini atlamayalım arka kapağını takarken.
Şimdi şöyle denk gelecek şekilde motorumuzu oturtalım. Tamam. Zaten ikisi yakın, biri uzak. Yani kendi kendine şey oturuyor zaten. E, motor yerine oturuyor. Şimdi motorun vidalarını takalım. Bu motorun vidalarını takarken arkadaşlar hızlıca çevirmeyin. Burası önemli. Çünkü motorun vidası sıyırırsa işiniz sıkıntı. Gerçekten motoru oturtamadığın zaman birçok savrulma meydana gelir. Bu da problem açıkçası. O yüzden motor kısmını söker takarken acele etmenize gerek yok. İyicene oturduğuna emin olun. Emin olduktan sonra e, yolunuza devam edin. Hı. Bu motoru oturdu en azından. Şurada sarsıntı yok. Bu benim için çok önemli. Şimdi motorumuzu taktıktan sonra arkadaşlar kart kısmımızı takacağız. Hı. Şöyle yapalım. Şu parça var zaten. Bu hani kablomuzu sabit tutmak için, içeriye tozlar girmemesi için ufak önlemler, e, nüanslar, bunlara da dikkat etmemiz lazım. Şimdi motorun bu tarafında şöyle değerlendirmek gerekirse bunu buraya sabitleyeceğiz. Tamam. Şu e, hava valfinin olduğu yer, şunu şuraya takacağız. Nasıl duruyordu? Tamam, burada kartının yeri var zaten. Kartın yerine göre takacağız. Şu alt kartında şu alt kartında burada yeri var. Bunu da buraya takacağız. Hı. Ee, buradaki iki vidamızı takalım.
Oradan devam edeceğiz. Şöyle süpürgemizin alt tabanını alalım. Burada süngerimiz vardı zaten. Süngerimizi kendi yerine göre oturtuyoruz. Göre oturttuk. Şöyle yerine oturtalım. Makaramızı bir koyalım. Geçirelim şuradan makaramızı. Hı. Makaramızı geçirirken kablosunu da takalım. Şimdi motorumuzu bir sabitleyelim. Boşluğumuz var. Ama bu e, herhangi bir sarsıntıya sebebiyet vermediği için geri takmıyorum. Aa, orada da bir de var. Şimdi buradaki vidamızı da takıyoruz. Şuradaki vidamızı takalım. Hı. Şurada da bir vida yeri var. Buraya da vida takılması lazım. Şuraya da vidasını takalım bari. Ama üst, üst çenesi kırılmış. Oraya taksak fayda etmeyecek. Ee, şimdi arkadaşlar üst kasesini takacağız makinemizin. Şu anda e, burada işimiz bitti. Bakıyorum. Şu iki yan kanadını takalım. Tamam. Üst tarafımızı takalım. Heh. Tamam, biraz baskı uyguladıktan sonra burayı da oturtturduk. Şimdi diğer yerlerin e, vidalarını takalım arkadaşlar. Hı.
Şimdi şu ayar düğmesine bakmamız lazım tam olarak oturdu mu diye. Aynen öyle. Şimdi bunun üst kapağını takalım arkadaşlar. Tamam. Bunun üst kapağını taktıktan sonra zaten her yeri oturdu ee, süpürgemizin. Şöyle arka, arka filtresini takalım. Söküm möküm gayet e, keyifli bir makine aslında. Sadece şu bölgedeki şey sıkıntılı. Şimdi yeni filtremizi makinemize takalım. Ee, burada şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Mesela şu filtrenin şurası kırılıyor. Bu mesela Philips'in bu modelinde de aynı sıkıntı. Burası kırılıyor. Şöyle düşünün. Müşteri bunun kırıldığını anlamıyor. Şurada emniyet kilidi var. Böyle kutuyu içine sokmaya çalışıyor falan, kırılıyor o zaman da. Bakın filtre olduğu zaman ne kadar kolay giriyor. Şöyle filtreyi çıkarayım. Burada kilit size izin vermiyor ve burada zorlamalardan kaynaklı sıkışmalar meydana geliyor. Ee, kovayı, kovanın aparatlarını kırabiliyorsunuz. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar şunu çıkartabilirsiniz. İki yanından, şuralarından zorlayarak bunu çıkartabilirsiniz. Ee, hani filtreniz <laughs> öyleyse onu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi en son kontrolünü yapalım. Bir dakika. Şunu unuttuk. Şu filtremizin içindeki parçayı unuttuk. Hı. Tamam, bu parçamızı da taktık. Şu anda filtremiz hazır arkadaşlar. Şöyle.
Süpürgemiz gayet güzel oldu. Bakımdan sonra da <laughs> makine kendine geldi açıkçası. Ee, arkadaşlar Fakir Heroic e, iki bin dört yüz watt elektrik süpürge makinesinin sökümünü, montajını ve e, bakımlarıyla ilgili videomuzu izlediniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız e, bizim için yararlı olur. Daha çok kişiye ulaşabiliriz. E, beğenirseniz bu bize mutluluk katıyor. Yaptığımız işin sürekliliğini sağlatıyor açıkçası. Ee, çok sevmiyorum aslında böyle beğeni veya abone talep etmeyi ama e, biz niye bu işi yapıyoruz? Biz kendi ekonomimize katkı sağlamak için biz bu videoları çekiyoruz. Yani e, bizi izleyen takipçiler kendi evlerinde bu işleri yapabilsin diye. Ben şimdi tamirciyim, gelirimi bundan sağlıyorum ama şöyle bir mantık var benim için. Şöyle bir mantık var. Ben dükkanımın önünde e, kaç kişiye hitap edebiliyorum? Bunu düşündüm. Daha sonra videolar ile kaç kişiye hitap edebilirim? Bunu düşündüm. Bugün baktığımızda e, üç yüz bin görü-, üç yüz bin, e, kişiye gösterim oluyor. İşte kırk elli bin kişi izlenim sağlıyor gibi gibi şeyler var. Yani bu mu- muhteşem bir e, duygu, muhteşem bir his. Demek ki bu kadar kişi beğeniyor yani. Bizi izliyor, seviyor, yaptığımız işi beğeniyor. Çok fazla olumsuz yorum da almıyorum açıkçası. Demek ki bu işi e, güzel yaptığımız anlamına geliyor. Dediğim gibi ben burada gösteriyorum. Filtrenin öneminden, arka filtrenin öneminden, motor bakımlarından, süpürge sökümlerinden e, elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. E, bunu da nasıl bir karşılık? Anca videolardan görüp hani süpürge tamiratı yaptıran kişilerden anca bir gelirimiz oluyor. Ama biz bu gelir odaklı bu işi yapmıyoruz. Bu işi gerçekten sevdiğim için yapıyorum. Neden derseniz, mesela tamir edilemeyen süpürgeleri tamir edebilmek müthiş bir duygu katıyor bana. Hani videomuzu izlemiş, ya bunu gidiyoruz oraya yapamıyorlar, buraya yapamıyorlar e, deyip bize getiriyorlar. E, bu çok güzel bir duygu gerçekten. Hele hele bir de e, arızayı çözdükten sonraki keyfimizi e, anlatamam. Yani burada bir halay çekmediğimiz kalıyor. E, kameranın arkasında gerçekten çok e, keyifli bir vakit geçiriyorum. E, süpürge tamiratı ile ilgili. Ve kameranın önünde de bu e, mutluluğumu hissettiğinizi düşünüyorum. Çünkü ben bu işi severek yapıyorum. E, bu yüzden daha çok insana ulaşabilmek, çözülemeyen arızaları çözebilmek için e, abone olmanızı, videomu beğenmenizi Tabii ki isterseniz de paylaşmanızı rica ediyorum ve bunların hepsi için size kocaman teşekkürlerimi sunuyorum.